İki tane fotoğraf koyuyorum. Bir tanesi Fenerbahçe Ankaragücü maçı. Ne dedik? Emre Belözoğlu vay be. Selim abi sen bu lafı hep söyledin, dikkat et. Şöyle söyledin. Taş gibi takım Ankaragücü. İyi takım Ankaragücü.
İyi.
Ankaragücü çok iyi top oynuyor değil mi?
Doğru.
Hepimiz takdir ettik. Sen etmedin mi?
Evet, evet. Niye?
Hatırla. Gökmen abi de belki o zaman hatırlamıyor ama demiştir. Şimdi maalesef Fenerbahçe'ye karşı fevkalade iyi oynayan takımlar bugün Ankaragücü'nü ben sahada hiç görmedim. Türk futboluna adına bugün çok ayıp ve utanç verici bir gece oldu.
Çok kötü oynadılar.
Futbolcular o kadar isteksiz ki, o kadar ruhsuz ki. Bak şimdi öyle diyorsunuz da Kazımcan'ı bastırarak alıyorsun sen şimdi, doğru mu? Transferini yapıyorsun. Emre istedi onu çok.
Evet, çok.
Ve Okan'la Emre buluştu. Okan dedi ki ben dedi sana dedi. Tamam dedi madem istiyorsun. Kazımcan'ı veriyorum dedi. Sen böyle bir oyuncuyu Galatasaray'a niye veriyorsun ki? Gencecik çocuk. Galatasaray'da kötü oynar, iyi oynar.
Kiralık verdi.
Fark.
Satılmadı. Kiralık.
Niye veriyorsun abi? Niye veriyorsun abi?
Önümüzdeki sene kadro kabarık da ondan.
Dur. Abi genç oyuncu bulamazsın abi, Türk oyuncu genç oyuncu bulamazsın.
Ya sen hoca mısın ya?
Niye? Abi hoca.
Galatasaray'ın hoca mı? Yani Ankara Gücü'ne Galatasaray'a maçı versin diye mi gönderdiler?
Abi
Nedir bu?
bir şey söyle. Bir dakika anlatayım mı?
Oraya getiriyorsun be.
Abi ama bir dakika.
Hayır, bir dakika, yok ya oraya. Niye verdi yani?
Şimdi ben bu çocuğu suçlamıyorum.
Galatasaray çünkü yeni sol bek
Bak
Ayıp ya, genç
aldığı için.
bu abi bir dakika ama sen de mi diyorsun?
çocuklara bu kadar rezilliğin içine sokmayın.
Sen de mi? Bütün genç çocukları söyledin. Volkan'ı söylüyorsun, onu söylüyorsun, Emre'yi söylüyorsun, öbürünü söylüyorsun.
Onlar genç mi?
Abi olsun, onlar da bir Türk futbolunda kariyer yapmış insanlar.
Siz de Rize'nin kalecisine laf attınız az önce.
Genç oyuncu. Herkese atıyorsun sen.
Ne?
Rize'nin kalecisi topu içinden aldı dedim.
O genç değil mi? Fenerbahçe'de oynayan.
Ben sana bir şey... Ben Galatasaray'la aynı o pozisyonlar Galatasaray olsa Fener medyası ne yapar diye. Ya da Fenerbahçeliler ne yapar diye ben
Abi şimdi
Ama sen de onu
abi
yorum öyle ben yorum bekliyorum.
ima ediyorsun ama.
arkadaş sen
Onu ima ediyorsun. Diyorsun ki kaleci yumuşak kanlı Rize
7 diyor. He.
Evet.
Nasıl diyor? O da genç çocuk.
topları içeri aldı diyorsun abi.
Evet, aslanlar gibi aslanlar gibi, evet.
O da genç çocuk. Ya Gökmen abi senin gibi golcü, santrafor bir adam
Abi şimdi bu.
Evet.
bunu nasıl söyler ya? Yağmurlu hava. Kalecinin en zaaf olduğu havalar yağmurlu havalardır. Dzeko gibi topa sert vuran bir adam. 3 metreden vuruyor. Ya ben abi top kayar.
Adamın karnından mı, kalecinin karnında mı?
Topu tutamaz.
Ya nasıl kayar?
Ya kayar abi, yağmur abi.
Nasıl kayar ya? İçinden mi geçti?
Ya abi bırak abi. Yap.
İçinden mi geçti top?
Abi sen öyle goller atmadın mı?
Buradan geçiyor bir şey. Nasıl?
Öyle goller. Kaleciye vurdun yağmurda sekti gitmedi mi?
Ya bizi bahsetme sen.
Bir sürü golüm var.
Bileğe kadar çamurun içinde bırak.
Niye var? Tamam gel abi şimdi.
Ya bu da bileğe kadardı çamurdu işte
Bırak sallama ya bak.
Bu da bilerek.
burada.
Ya bu çamur mu?
Çamur saha ya. Evet.
<laughs> Keşke bütün sahalar oynadığımızda
Sahayı görmüyorsun. Abi. Hayır abi.
Ceza
böyle olsa be.
Abi yapma, ceza sahası
sahasının içini görmedin mi Gökmen abi?
Hadi ya bırakın ya, hadi ya.
balçık da abi yapma, gözünü seveyim ya.
Hadi ya.
Ya abi şimdi ben şimdi konuyu şuraya getireceğim bak.
Yani aynı sizin döneminin sahaları gibiydi.
Dur. Abi bir dakika.
Ben Rize'deki gördüm, yemin ederim dedim ki aynı 1980 İnönü Stadı dedim.
Hiçbir fark yok. Evet.
Ya boş versen, o kadar değil abi.
Aynen abi orada maç oynatıyor bu federasyon ya.
O kadar da değil.
Bak şimdi Gökmen abi.
Hatta gollük bir topları,
Hiç olmazsa topa vurduğun zaman falan gidiyor top.
Ya abi şimdi o
gollük onların yani. Tamam mı? Olmayacak bir pozisyonu geldi çamurda kaldı.
takıldı.
Evet.
Takıldı abi.
Takıldı yani.
Abi bak Selim abi.
Sizin dönemde de öyleydi.
Evet.
Kötü saha doğru.
Ya öyleydi Serhatçı bak şimdi.
Ha, oyunun belli bölümü yeşil gözüküyordu.
Şimdi abi
O kadar, o kadar.
Ağır bir zemin, rezil bir saha.
bak sizin anlamadığınız bir şey var. Ankaragücü takımı İlk 20 dakika sahasından çıkmadı. Galatasaray mı iyi oynadı? Kazımcan'ın penaltı yaptırdı mı? Yaptırdı.
Yaptı.
Gol yediği pozisyonda kafaya çıkamadı mı? Arkasından vurdu mu adam, gol oldu mu? Oldu.
Evet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim abi. Hakeme bakıyorsun. Hakemi de konuşacağım burada. Şimdi sen, biz futbol oynadık hepimiz değil mi? Biliyoruz. Abi bütün Ankara güçlü oyuncular Galatasaraylı oyuncuların 3 metre 6 metre gerisinde. Niye arkadaş? Niye arkadaş basmıyorsun? 6 tane faul yapmışsın abi maç boyunca. Kurban olayım bu sahada. He? Niye basmıyorsun rakibine? Niye vurmuyorsun? Niye indirmiyorsun? Niye yaklaşmıyorsun? Niye pres yapmıyorsun? Ya bu kadar rahat bir maç olamaz.
Galatasaray iyi Galatasaray iyi. Bir dakika bırak.
Bak olamaz.
Felaket tellalı.
Olamaz. Felaket değil.
Galatasaray çok iyi oynadığı için Ankara Gücü topa müdahale edemedi.
Olamaz. Hiç de iyi oynadı. Ya.
Yapma.
Nerede iyi oynadı abi ya?
Hadi git ya.
Bırak abi ya. Daha dakika 1 ya.
Hadi git.
Dakika 1, dakika 12 olmuş, sen 2-0 olmuş maç ya. Gözünü seveyim Gökmen abi. Sen Ankaragücü'nün takım, ben bu kadar kötü bir Ankaragücü seyretmedim. 7-8 tane maçını seyretmiştir. 15'er 20 dakika açık söyleyeyim sana. Fenerbahçe maçını, Beşiktaş maçını, Galatasaray maçlarını seyretmişizdir. Trabzon maçını. Ama ben bu kadar kötü bir Ankaragücü görmedim ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Emre ve Okan.
Felaket tellalı.
Geçen sene Başakşehir'de kaç yedi? 7-0 maç oldu. Emre ile Okan teşkilatını da anlatayım ben sana madem öyle. Sen Volkan'ı anlatıyorsun Hataylı. Emre ile ben de o zaman sana ne kadar ayıp şeyler bunlar ama kusura bakma.
Adnancığım bugün her şeyi anlatabilirsin.
Ya anlatacağım abi.
Herkese söz hakkı vereceğim.
Tamam.
Ben yo kesme değil.
Kesebilirsin de beni. Ha. Hayır sıkıntı yok. Abi şimdi Emre ile Volkan ikisi Emre ile Okan ikisi çok iyi arkadaşlar.
Buyur sen devam et.
Geçen sene Başakşehir maçı 7-0 bitti. Bugün sen gittin Galatasaray'dan Kazımcan'ı aldın. Morutan'ı niye oynatmıyorsun, en iyi oyunculardan bir tanesi. Ya ben sana söyleyeceğim. Bir teknik adam kötü niyetliyse, art niyetliyse ki ben öyle düşünmüyorum ama görünen şeyler bizi oraya götürüyor arkadaş. Burada Türk futbolunda bazı organizasyonlar var.
Ağlayın, ağlayın.
Buna federasyon da dahil bak.
Ağlayın.
Bak buna hakemler de dahil.
Ağlayın.
Bak Fenerbahçe var ya ağzıyla kuş tutsa bu sistemde şampiyon olamaz.
Ağlayın, ağlayın. Ağlayın.
Değil bir Ali Koç, 10 Ali Koç, değil bir Messi, 10 Messi, değil bir Ronaldo, bir tane 10 Ronaldo gelse bu Fenerbahçe şampiyon olamaz abi şartlarla. Ya o da önemli değil. Hangisi iyiyse şampiyon olsun. Ama bir takıma da artık bu kadar iltimas olmaz. Takımlara bak helva gibi abi maşallah. Gelen 3 atıyor, giden 5 atıyor. Gelen Fener maçına çıkıyor. Ya nasıl mücadele yapıyor takımlar? Ben Trabzon'u görmüyor musun Fener Trabzon maçında? Parçaladı geçti 3-2 sahasında 3-1 mi ne yendi gitti Trabzon ya.
Yani sen bunu Galatasaray'ın iyi oyunu veya Fener'in o günkü kötü oyununa bağlamıyorsun.
Ya 5 yiyor abi Trabzon'a gelince. Ya ben abi bağlamıyorum.
Rakiplerin tamamen rakip seçmesine bağlıyorsun.
Aynen. Aynen abi bu rakipler resmen bak.
Peki Galatasaray'ın burada ne menfaati var? Niye Galatasaray'a karşı yumuşak oynasınlar?
He. Şimdi onu niye
Ne menfaatleri oluyor? Para mı alıyorlar?
Abi ben sana bir şey. Bir, hakemler Galatasaray maçı kazandığı zaman o maçlara bir daha atanıyorlar. Bir kere bu hakemler var. İki, Futbol Federasyonu Başkanı tescilli Galatasaray. Üç, Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'ndan en az 3 tane 4 tanesi Amigo Yusuf Günay dahil tescilli Galatasaraylı.